Evet, herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yurt dışında eğitim video serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videoda Change of Status'tan bahsedeceğiz. Herkes çok merak ediyor. Çok fazla soru geliyor. Abi ben Work and Travel'la Amerika'ya geleceğim. Ondan sonra dil okuluna veya üniversiteye gitmek istiyorum. Master yapmak istiyorum. Ben statümü, vizemi nasıl öğrenciye çevirebilirim? Bu soruların cevabını arayacağız. Bu videoda Work and Travel ve turist vizesi nedir, nasıl alınır o tarz sorulara girmeyeceğim. Videonun çok uzun olmaması için. Onları başka bir videoda anlatırız. O zaman Change of Status nedir ve nasıl yapılır? Öncelikle Change of Status yapabilmek için ilk olarak yapmanız gereken şey akreditasyonu olan bir dil okulu veya üniversiteden I-20 formu almanız. Bunu almak için de okula başvuru yapmanız gerekiyor tabii. Kayıt olduktan sonra okulunuz size I-20 formu verecek. Okula kayıt olmanız için de okulunuz sizden belli evraklar isteyecektir. Bu evrakları tek tek söyleyeceğim. Ayrıyeten açıklamalar kısmına da yazacağım. Linklerini bırakacağım. İlk olarak okulunuz sizden SEVIS ücretinizi ödediğinize dair makbuz isteyecektir. Onun dışında pasaportunuz, Form I-94, I-94 dediğimiz form Amerika'ya giriş tarihinizi gösteren form. Eğer üniversiteye kaydolacaksınız lise diplomanız, master'a kaydolacaksınız lisans diplomanızı isterler. J1'lar için DS formu ve son olarak da sponsorunuzun son 3 aylık hesap özeti. Bu evrakları eksiksiz olarak okulunuza verdiğiniz sürece okulunuz size I-20 formunu çıktısını verecektir. Okula resmi olarak kayıt olmuş olacaksınız. Kayıt işleminden sonra statünüzü J1'dan veya B2'dan F1'a yani öğrenci vizesine çevirmeniz gerekiyor. Bunun için de başvuru yapacaksınız. Amerika Birleşik Devletleri Göçmenlik Ofisi'ne, USCIS'e başvuru formunu göndermeniz gerekiyor. Başvuru formu I-539 yani I-539. Bu formu eksiksiz olarak doğru bir şekilde doldurduktan sonra USCIS'e başvurunuzu gönderebilirsiniz. Şu anda Covid nedeniyle isterseniz online de başvuru yapabiliyorsunuz. Ben linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıdaki linkten ayrıyeten forma da ulaşabilirsiniz. Form 5-6 sayfa uzunluğunda, biraz karışık. Bu arada Joe Biden yönetimiyle birlikte uluslararası öğrenciler için yeni regülasyon yapıldı. Bunun da gerekli linkini aşağıya bırakacağım. Oradan detaylarına ulaşabilirsiniz. Son olarak da prosesin can alıcı noktasına konuşalım biraz. Maliyetlerden biraz bahsedeyim. İlk olarak dediğim gibi SEVIS ücretiniz 350 dolar. Daha sonra okula kayıt yapacaksınız. Okula kayıt ücretleri okuldan okula değişir. Fakat genelde dil okulları kayıt ücreti olarak 100 dolarla 200 dolar arasında bir kayıt ücreti alıyor. Belki daha pahalı, daha ucuz olabilir. Üçüncü olarak I-539 başvuru ücreti 370 dolar. Ayrıyeten bunun yanında 85 dolar da biyometrik parmak izi randevusu için ödeyeceksiniz. Totalde devlete ödeyeceğiniz miktar 350 SEVIS, 370 başvuru, 85 parmak izi randevusu, totalde 805 dolara tekabül ediyor. Onun haricinde okul ücretleri dediğim gibi okuldan okula değişir. Bu şekilde kısaca Change of Status'ün aşamalarını anlatmaya çalıştım. Başvuru süreciyle alakalı aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Ben herkese Tek tek cevap vermeye çalışacağım. Onun dışında statü değiştirme başvurusu ile ilgili danışmanlık isteyen arkadaşlar da bana ulaşabilir. Instagram'dan DM atabilirsiniz veya WhatsApp numaramı aşağıya bırakacağım. Son olarak da başvuru yaptıktan sonraki süreci ayrı bir video olarak çekeceğim. Onu da şuraya bırakıyorum. Ona da ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, iyi başarılar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.